1864 yılında Amerika'da yapılan, bakımsız ve kullanılmadığı için tamir edilerek Bilecik Belediyesi Yaşayan Şehir Müzesi'ne kazandırılan tarihi piyano, ziyaretçilerin ilgi odağı oldu.
Bilecik Yaşayan Şehir Müzesi'nin piyanosunun ve tellerinin temizlenmesi.
Yaşayan Şehir Müzesi'nin faaliyetlerini beğeniyle takip eden, İrfan ve Tuncay Sayın'ın kızları Şehnaz Sayın tarafından müzeye bağışlanan 1864 yılı yapımı 156 yıllık piyano, Bilecik Belediyesi katkılarıyla onarıldıktan sonra müzedeki yerini geçtiğimiz ay almıştı. Piyano tamircisi Mustafa Bardakçı, oğulları Ertan, Oğuz, Bülent ve 3. kuşak öğrencileri Hayrullah Bardakçı tarafından 45 günde tamir edilen tarihi piyano, Yaşayan Şehir Müzesi'nde sergileniyor.
Bu görmüş olduğunuz piyano 1864 yılında Amerika'da yapılmış olan Schuchart marka bir piyano.
Piyano tamircisi Ertan Bardakçı, yaptıkları çalışma hakkında verdiği bilgide, Bilecik ve Bilecik Belediyesi Yaşayan Şehir Müzesi'ne böyle tarihi bir değeri tekrar kazandırdıkları için ailece çok mutlu olduklarını belirterek, şunları söyledi.
Biz bunu Bilecik Yaşayan Şehir Müzesi'nden aldık. Yaklaşık 45 gün bizde kaldı. Bilecik Yaşayan Şehir Müzesi'nin katkılarıyla Bilecik Belediye Başkanı Sayın Semih Şahin'in katkılarıyla bize geldi.
Bu görmüş olduğunuz piyano, Amerika'da 1864 yılı yapımı bir piyano. Bunu Bilecik Belediyesi Yaşayan Şehir Müzesi'nden aldık ve yaklaşık 45 gün süren bir tamir ve onarımın ardından müzeye tekrar getirip teslim ettik.
Bir tamirat
Belediye Başkanı Semih Şahin'in katkıları ve yakın takibi ile bu çalışmayı gerçekleştirdik.
sürecinden geçti. Bize geldiğinde çok kötü durumdaydı. Yani piyano ayakta çalışmıyordu, tuşları basmıyordu.
Piyano bize geldiğinde çok kötü durumdaydı. Ayakları kırık ve çalışmıyordu.
Biz bunu müzeye kazandırmak için ben, babam Mustafa Bardakçı, kardeşlerim Oğuz Bardakçı ve Bülent Bardakçı, yeğenim Hayrullah Bardakçı, 45 çalışmanın sonunda piyanoyu bu görmüş olduğunuz hale getirdik.
Babam Mustafa Bardakçı başta olmak üzere ben, kardeşlerim Oğuz ve Bülent Bardakçı ile 3. kuşak olarak yetiştirdiğimiz yeğenim Hayrullah Bardakçı ile birlikte tamir ettik. Bilecik ve Bilecik Belediyesi Yaşayan Şehir Müzesi'ne böyle bir eseri kazandırdığımız için çok mutluyuz. Çünkü bu yaşlarda bir piyano genellikle tamir edilmiyor, hurdaya ayrılıyor.
Sonra Bilecik Yaşayan Şehir Müzesi'ne teslim ettik.
Ancak Belediye Başkanı Semih Şahin'in sanata ve sanatçıya çok önem verdiğini anladık ve elimizden geleni yaparak, bu eseri tekrar çalışır hale getirdik.
Gerçekten yani böyle bir piyanoyu tekrar kullanabilecek hale getirmek bizim için çok büyük bir gurur.
Geçen ay müzede sergilenmeye başlayan piyano ziyaretçiler tarafından büyük ilgi görmesi bizleri mutlu etti.
Ayrıca Yaşayan Şehir Müzesi'ne gelecek olan ziyaretçilerin de bu piyanoyu bu haliyle görmeleri bizim için onur verici bir durum.
Ben Mesut Ünver, Bilecik Belediyesi Turizm Koordinatörüyüm. Bilecik Belediyesi Yaşayan Şehir Müzesi'nde çok iyi bir eseri kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz bugün. Bunu kazandırırken tabii en başta Bilecik Belediye Başkanı Semih Şahin'e çok teşekkür ederiz. Sanat ve sanata, sanatçıya verdiği desteği her zaman ön planda olduğunu gösteren başkanımız, hiç kimsenin ümit edemediği, hiçbir şey olmaz denilen bir piyanoyu, Bardakçı ailesi tabii burada çok önemli. Onların da bize verdiği destek bu bağlamda ön plana çıktı. Ertan Beylerin, özellikle başta babaları Mustafa Bey'in bu işe gerçekten bizim Özverili olduğumuzu, Başkan Bey'in çok istekli olduğunu gördüğünde onlar da bize yardımcı oldular. Yaklaşık 45-50 günlük bir çalışma sonrasında müzemiz Türkiye'nin belki de çalışabilir en eski 3-4 piyanosundan birini Bilecik'e kazandırmanın onurunu yaşıyoruz. Burada tabii piyanoyu müzemize bağışlayan aile de çok önemli. Sayın İrfan ve Tuncay Sayın, Şehnaz Hanım tabii kızları, onlar bağlantıya geçtiler. Erdi Bili burada bir aracı oldu bizim için. Biz bunları Bilecik'te gelen ziyaretçilere göstermenin mutluluğunu yaşayacağız ilerleyen zamanlarda. Bu piyano bir kitaplık ya da bir çöp olmaktan ziyade bundan çıkacak o tarihi namelerle gelecek nesillere aktarılması bizim için büyük bir kıvanç kaynağı.